Yunanistan'ın F on altı savaş uçaklarımıza biri S üç yüz'le olmak üzere toplam üç kere radar kilidi atması savaşın habercisi. Peki bu savaşı kim istiyor? Kim tetikliyor? Haber yedi yazarı Mehmet Acet bu konunun derinlerine iniyor ve yazdığı yazıda gerçekleri açıklıyor. Şimdi o yazıyı sizlere aktarmak istiyorum. Evet, adını doğru şekilde koyalım ve son günlerde Ege ve Doğu Akdeniz'de olup bitenleri de bu farkındalık içinde değerlendirelim. Kitabın ortasından söylemek gerekirse durum şudur. Dünyanın çeşitli bölgelerindeki gerilim hatlarını kaşıyarak, kızıştırarak savaşın ortamını yaygınlaştırmaya çalışan Amerika, yani Amerika ve İngiliz ittifakı da denebilir, Türkiye ile Yunanistan arasındaki krizi de bir sıcak çatışmaya dönüştürmek istemektedir. Rusya ile Ukrayna arasındaki savaşın uzaması için sergiledikleri tutumun bir benzerini, Çin-Tayvan gerilimi üzerinden bir başka cepheyi, Uzak Doğu'da açma girişimlerinin bir benzerini Türk-Yunan savaşı çıkartarak Ege ve Doğu Akdeniz'de de yapmak istiyorlar. Bu kadar net ve bu kadar aleni bir meydan okumayla karşı karşıyayız. Savaş çıkarma çabası gibi bu çabanın arkasındaki niyet de kendisini ayan beyan belli ediyor. Ne yapmak istiyorlar? Orası da çok net. Yunanistan'ı arkandayız diye cesaretlendirip savaşa zorlayarak Türkiye'yi terbiye etmek. Savunma sanayi ve dış politikada müthiş hamleler yapan Türkiye'nin önünü kesmek, gücünü baltalamak. Rusya'yı zayıflatmak için Ukrayna nasıl proxy, vekil devlet olarak kullanılıyorsa, Türkiye'yi zayıflatmak için de Yunanistan'ı kullanmak istiyorlar. Bunu burada salt bir kişisel yorum olarak değerlendiriyor da değilim. Yetkili makamlardan gelen yorumlara bakıldığında da Yunanistan'ın vekil olarak kullanılmak istendiğine dair örnekler verilebilir. Haziran ayında Efes tatbikatı için gittiğimiz İzmir'de Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın bize söylediklerini hatırlayalım. Proxy, vekalet savaşları yüzyıllardan beri devam eden bir şey. bin dokuz yüz on dokuzu hatırlayın. Ne haddine Yunanistan'ın tek başına buraya gelmesi? Yunanistan bin dokuz yüz yirmi ikide altı başbakan, bakan, genelkurmay başkanını astı. Niye bizim başımızı belaya soktunuz diye. Kendi yöneticilerini biz de tarihe, coğrafyaya, şartlara bakın, boyunuzu aşan işlere girişmeyin Herkesin telkin ve teşviklerine uymayın diyoruz. Son günlerde iki ayrı zamanda iki ayrı Yunan uçağının Türkiye'ye ait F on altı savaş uçaklarına radar kilidi atması, Ege ve Doğu Akdeniz'deki tehlikeli tırmanışın yeni örnekleri olmuştu. Dün gelen haberse bir başka mesele üzerinde ciddi ciddi düşünme ihtiyacını beraberinde getirdi. Haber şuydu. yirmi üç Ağustos'ta Ege ve Doğu Akdeniz'de uluslararası hava sahasında görev icra eden Türkiye'ye ait F on altı uçakları Girit Adası'nda konuştu Yunanistan'a ait S üç yüz hava savunma füze sistemi tarafından radar kilidi atmak suretiyle tacize uğradı. Yunanistan'ın S üç yüz sistemini sadece tatbikatlarda ve eğitimlerde kullandığı iddia ediliyordu. Bu olay Yunanistan'ın S üç yüzü aktif olarak kullandığını ortaya çıkardı. Tam da sözün burasında, tam da bu ara başlıkla ilgili olarak güvenlik kaynaklarından gelen şu yorumla sizleri baş başa bırakayım. F otuz beş ve S dört yüzün uyumsuz olduğunu iddia eden ve bu gerekçeyle Türkiye'yi F otuz beş programından çıkaran Amerika'nın S dört yüzün benzeri bir hava savunma sistemi olan S üç yüzü aktif olarak kullanan Yunanistan'la F otuz beş satışına ilişkin görüşmelere başlaması NATO müttefikleri arası çifte standart uygulamaktır. Amerika bunu başarabilir mi? Yunanistan Türkiye'ye karşı savaşacak cesareti kendinde bulabilir mi? Kolay değil tabii ki. Ancak her durumda son günlerde yeni somut olaylarla tırmanan gerilim bir yerde patlarsa eğer, bunun arkasında kimler var ve ne yapmak istiyorlar sorusunun cevabının şimdiden belli olduğunu bilmemiz gerekiyor. Enerji maliyetlerinin başına alıp gittiği bir ortamda Türkiye'nin kendi doğalgazını, kendi petrolünü çıkarmak için yürüttüğü hamlelerin değeri de bir o kadar arttı. Normal zamanlarda petrol ve doğalgaz gibi enerji ürünleri için yılda ortalama kırk ila elli milyar dolar arası dışarı para ödeyen Türkiye için bu maliyet bu yıl inanılmaz derecede arttı. iki bin yirmi ikinin ilk yedi ayında bu maliyet yetmiş beş milyar dolara çıktı. Yıl sonunda yüz milyar doları bulması ihtimal dahilinde. Bu ne demek? Şu demek. Sadece bu yıl petrol ve doğalgaz fiyatlarındaki sert tırmanış nedeniyle enerji ithal ettiğimiz ülkelere artı elli milyar dolar, yani yaklaşık dokuz yüz milyar lira fazladan para ödeyeceğiz. Türkiye, iki yüz elli milyar dolar seviyelerine ulaşan güçlü ihracat performansıyla enerji hariç cari fazla verecek duruma geldi. Ancak bu veriler, enerjide ithalata olan bağlılığınızın sürmesi halinde cari açık sorununu köklü şekilde çözmenizin mümkün olmadığına işaret ediyor. Dualarla ilk görev sahasına gönderilen Abdülhamit Han sondaj gemisinin tıpkı diğer sondaj gemilerimiz gibi Fatih, Kanuni ve Yavuz ne kadar önemli bir misyona sahip olduğuna buradan bakılarak karar verilebilir. Geminin nereye gideceği sorusu Yunan medyasında merak ve tedirginlik konusu oldu.
Acaba iki bin yirmi yazında yaşadığımıza benzer bir Doğu Akdeniz krizi patlak verir mi korkusu eşliğinde yapıldı bu haber. Ancak ilk sondaj çalışması olarak belirlenen bölge, Antalya'nın en doğusundaki ilçesi Gazi Paşa'nın elli beş kilometre açıkları, Türkiye'nin gayet rasyonel bir kararla önceliği üzerinde herhangi bir tartışma olmayan bir bölgeye verdiğine işaret ediyor. Bir başka deyişle, Abdülhamit Han gemisinin demir attığı bölge, Yunanistan'ın yahut Kıbrıs Rum kesiminin hak iddia ettiği bir bölge değil. Bu böyle diye bu kararla Ankara'nın mavi sularla ilgili haklarından vazgeçtiği şeklinde bir yorum da yapılamaz tabii. Şu anlaşılıyor. Belli ki kısa vadede Batı'yla yeni bir gerilim ve kriz sürecine girmek yerine kimsenin gürültü çıkaramayacağı yerlerde rezerv arayışlarına öncülük verilmesine karar verilmiş. Bu türden hidrokarbon çalışmalarını önce sismik tarama gemileri yapıyor. Bu taramalar yapıldıktan sonra jeologlar ortaya çıkan sismik haritalar üzerinde incelemeler yapıyorlar. Bu incelemeler aylar, hatta bazen yıllar bulabiliyor. Bu çalışmalar yapıldıktan sonra ise sondaj için lokasyon belirleniyor. Abdülhamit Han gemisinin görev yapacağı Yörükler bir bölgesine dair daha önce kamuoyuna yansıyan bir bilgi olmamıştı. Bu bölgeyle ilgili görüşlerine başvurduğum bir Enerji Bakanlığı yetkilisi, Türkiye'ye ait Oruç Reis sismik araştırma gemisinin bu bölgede de üç boyutlu taramalar yaptığı bilgisini verdi. Daha önce Enerji Bakanlığı yetkililerinden Karadeniz'de yürütülen sismik taramalarda üç boyutlu taramalara geçildiği ve bu sayede tahmin oranlarının yüzde yirmilerden yüzde seksenlere kadar çıktığı bilgisini almıştım. O konuşmalarımızda ilgililer bunun röntgenden tomografiye geçiş durumuna benzediğini ifade etmişlerdi. Bir başka deyişle sismik araştırmalarda üç boyutlu taramalara geçilmesi, sondaj yapılacak bölgelerdeki doğal gaz bulma ihtimalinin yükselmesi anlamına geliyor. Hadi inşallah diyelim. Karadeniz'den sonra Akdeniz'den Abdülhamit Han sondaj gemisinden de güzel haberler gelsin.